Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Küçük Kumla'dan herkese sevgiler, saygılar. Burası Bursa Küçük Kumla. Evet, Bursa Küçük Kumla'dan herkese güzel bir dalga sesi. Evet, güzel bir dalga sesi çekmeye çalışıyorum. Evet, herkese iyi seyirler, iyi izlemeler. Burası Bursa Küçük Kumla. Evet, Bursa Küçük Kumla'dan herkese sevgiler, saygılar. Evet değerli Takipçilerim, burası Bursa Küçükkumla. Evet, Bursa Küçükkumla'dan herkese güzel, harika bir dalga sesi. Evet, güzel, harika bir dalga sesiyle. Evet, iyi izlemeler değerli takipçilerim. Evet, çok güzel, harika bir dalga sesi. Bursa Küçükkumla'dan herkese sevgiler, saygılar değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim, burası Bursa Küçükkumla. Evet, Bursa Küçükkumla. Herkese iyi seyirler.
Evet değerli takipçilerim, burası Bursa Küçükkumlu. Evet, Bursa Küçükkumlu'ya gelmek isteyenler Yunuslar denilen yere gelirse daha güzel yüzme yerleri var. Evet değerli takipçilerim, Yunuslar ve A yüz bir zabıtanın zabıtalar olduğu yere gelirse orada güzel yüzme yerleri var değerli takipçilerim. Çünkü en güzel Yunuslar denilen yerde yani yüzme yerleri var değerli takipçilerim. Bursa Küçükkumlu'da Yunuslar denilen yerde daha güzel ve daha derin olmayan yerlerde yüze yüzebilirsiniz değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Evet değerli takipçilerim, Bursa Küçükkumlu'ya gelmek isteyenler Yunuslar denilen yere giderlerse orada daha güzel yüzme yerleri var ve fazla da derin değil takipçilerim. Daha derin olmayan yerlere gidebilir ve yüzebilirler değerli takipçilerim.
Burası Bursa Küçükkumla. Evet, Bursa Küçükkumla'dan herkese sevgiler, saygılar. Ama, ama gelmek isteyenler Bursa Küçükkumla Yunuslar denilen yere gelirlerse daha güzel yüzme alanları var ve orada yüzebilirler değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Evet, Bursa Küçükkumla. Evet, Bursa Küçükkumla'dan herkese güzel bir dalga sesi. Evet, uyuyamayanlara uyku sesi. Evet, evet, uyuyamayanlara güzel dalga sesi ve rahatlatıcı güzel dalga sesi. Evet, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, güzel bir dalga sesiyle uyumak için evet, iyi seyirler, iyi izlemeler değerli takipçilerim. Çok güzel bir dalga sesi değerli takipçilerim. Bursa Küçükkumla'dan güzel bir dalga sesi. Evet, herkese iyi seyirler. Eğer uyuyamıyorum eyvah diyorsanız güzel bir dalga sesiyle uyumaya ne dersiniz? Haydi güzel bir dalga sesiyle uyumaya başlayalım. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese iyi seyirler, iyi izlemeler.
Bursa, Bursa Küçükkumla. Evet değerli takipçilerim, Bursa Küçükkumla'ya gelmek isteyenler Yunuslar bölgesine gelebilir ve burada yüzebilir değerli takipçilerim. Burası fazla derin değil, fazla derin değil. Buraya gelip burada yüzebilirler değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Evet, çok güzel, çok güzel, harika bir dalga sesi değerli takipçilerim. Çok güzel, harika. Eyvah uyuyamıyorum diyenlere güzel bir dalga sesi çekiyorum. Herkese bu dalga sesiyle uyumaya başlayabilir değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Herkese iyi uykular, iyi izlemeler değerli takipçilerim. Herkese iyi uykular. Evet değerli takipçilerim, şimdi çok güzel, harika bir dalga sesiyle uyumaya başlayabilirsiniz. Evet, herkese iyi seyirler, iyi izlemeler. Özgürce A S M R'de kalın ve esenlikle kalın değerli takipçilerim. Burası Bursa Küçükkumla.
Evet değerli takipçilerim, Bursa Küçükkumla'dan herkese güzel, harika bir dalga sesi. Eyvah ben uyuyamıyorum diyenlere güzel bir dalga sesi çekiyorum ve haydi şimdi uyumaya ne dersiniz? Evet, haydi şimdi uyumaya başlayalım. Güzel bir dalga sesiyle, evet, güzel bir dalga sesiyle uyumaya başlayalım değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Bakın çok güzel deniz. Evet, deniz harika. Suyu ılık ve Bursa Küçükkumla'ya da gelmek isteyenler gelebilir ve burada da denize girebilirler değerli takipçilerim. Çünkü Bursa Küçükkumla çok güzel, harika bir deniz. Evet değerli takipçilerim, ben şimdi videomu burada bitiriyorum. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler. Evet ve Bursa Küçükkumla'ya gelmek isteyenler Yunuslar bölgesine, Yunuslar bölgesine gelebilir ve burada denize girebilirler. Evet, Bursa Küçükkumla çok güzel, su ısınmış, su güzel, ılık ve herkes girebilir denize deyip ve videomu burada bitiriyorum. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese, herkese iyi akşamlar. Evet, burası Bursa Küçükkumla'dan herkese iyi akşamlar diliyorum. Özgürce A S M R'de kalın, esenlikle kalın. Evet, herkese iyi akşamlar.